Evet arkadaşlar, Hedef on iki kampında otuz bir kırktan devam ediyoruz ve sorularımızı dikkatli bir şekilde taktiklerle çözüyoruz. Şimdi ilk sorumuzda diyor ki bu cuma, bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi çatısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım şimdi. İnsan beyninde elektrik sinyalleri sinir hücreleri arasında iletilebiliyor. İletilebiliyor, kendisi iletilebiliyor. Etken, onu iletilebiliyor diyemediğimiz için geçişsiz. G eksi yazıyorum. Birbiriyle iletişim kuran sinir hücreleri sinir ağları oluşturuyor. Oluşturuyor, e, kendisi oluşturuyor etken ve aynı zamanda aynı zamanda da ne diyebiliriz? E, onu oluşturuyor diyebilir miyiz? Ha evet. Neyi oluşturuyor? Sinir ağları. Ne oluşturuyor? Sinir ağları oluşturuyor diyebiliyoruz. Bakın. Birbiriyle iletişim kuran sinir hücreleri özne, sinir ağları oluşturuyor diyebiliyoruz. Etken ama bu geçişli. Şimdi isimlendiriliyor, onu isimlendiriliyor diyemiyoruz. Geçişsiz. Kullanılıyor, onu kullanılıyor diyemiyoruz. Geçişsiz. Algılanabiliyor, onu algılanabiliyor diyemiyoruz. Geçişsiz. Zaten buradan da rahat bir şekilde Bursa seçeneğinin geçişli olduğu için cevap olduğunu görebiliyoruz. Hepsine onu getirerekten bulduk. Onu iletilebiliyor, olmadı. Onu algılanabiliyor, olmadı. Onu kullanılıyor, olmadı. Onu isimlendiriliyor, olmadı. Ama onu oluşturuyor, oldu. O yüzden cevabımız Bursa. Geldik otuz ikinci soruya. Bu parça numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. on sekizinci yüzyıldan beri elektrik zengin bir metafor, analoji ve konu kaynağı olarak yazarlara hizmet etti. Birden fazla zar tümlecine sahip olumlu bir cümledir. Hizmet etti diyor, olumlu. Burası doğru. Ve e, on sekizinci yüzyıldan beri e, metafor, analoji ve konu kaynağı olarak hizmet etti. Yani dolayısıyla birden fazla zar tümlecine sahip. Ne zamandan beri? on sekizinci yüzyıldan beri. Nasıl? Elektrik zengin bir metafor, elektrik öznemiz tabii. Zengin bir metafor, analoji ve konu kaynağı olarak. Bakın şu altını kahverengiyle çizdiğim kısımlar zar tümleci. O yüzden ilk e, cümlemiz doğru. İlk icat edildiği dönemler insanları şaşırttığı kadar eğiten bir niteliğe sahipti. Şimdi sahipti. Ee, kim sahipti? Ee, insanlar ha, bak. Neye sahipti? Niteliğe sahipti. Eğiten bir niteliğe sahipti. Kim sahipti? O. Neye sahipti? Ee, ilk icat edildiği dönemler insanları şaşırttığı kadar eğiten bir niteliğe sahipti. Ne zaman ilk eğitildiği dönemler, ilk icat edildiği dönemler e, neye sahipti? İnsanları şaşırttığı kadar eğiten bir niteliğe sahipti. Kim o? Bak. Sahipti yüklem. Kim? O sahipti. O neye sahipti? İnsanları şaşırttığı kadar eğiten bir niteliğe. Ne zaman ilk icat edildiği dönemler? Zarf tümleci ve yüklemden oluşan bir isim cümlesidir diyor. Şimdi sahipti doğru ama zarf tümleci ve yüklemden oluşmamış ki. Yani burada aynı zamanda ne var? Cümlemizin içerisinde aynı zamanda bir dolay tümleci var. Neye sahipti? İlk icat edildiği dönemler insanları şaşırttığı kadar eğiten bir niteliğe sahipti oluyor.
Burada bir hata oluştu. B'de yanlış bir açıklama var. Üçe bakalım. Teknolojik gelişmelerle fabrikalar, ofisler ve evlere taşınınca elektrik hem ev hem de iş makinelerini çalıştıran güç olarak görülmeye başlandı. Şimdi içinde birden fazla tamlayanın aynı tamlanana bağlandığı alt takımı olan edilgen bir cümledir. Başlandı, edilgen, doğru. Alt takımı var mı? Bakalım. Birden fazla tamlayanın aynı tamlanana bağlandı. Elektrik, ev, iş makineleri bak. Elektrik makineleri, iş makineleri, iş, ev makineleri, iş makinelerini çalıştıran diyor. Dolayısıyla bu da doğru. Alt takımına bağlanmış, bu da doğru. Dördüncü cümleye bakalım. Birçok e, sanatçı hikayelerini yazarken elektrikten ilham aldı. E, yüklemi yardımcı eylemle yapılan birleşik fiil olan kurallı bir cümledir. İlham aldı, yüklem. Yüklemi yardımcı eylemle yapılmış. Evet, ilham almak, burası da doğru. Kurallı bir cümle, evet burası da doğru. O yüzden cevabımız net bir şekilde Bursa seçeneği olmuş oluyor. E, yüklemi yardımcı eylemle birleşik fiil olan ilham almak, tamam. E, ama bir dakika, yardımcı eylemler neydi? Etmek, olmak, kılmak ve e, oluyordu. Burada ilham almak bir yardımcı eylemle yapılan bileşik fiil değil. Bu anlamca kaynaşmış bileşik fiil oluyor. Çünkü burada deyim var. O zaman burada bir sıkıntı var. Devam edelim. Bazı eserlerde elektriğin tarihi ve yaygınlaşması hakkında birçok bilgi de yer aldı. Satır aralarında. Şimdi bağlama grubu olan devrik fiil cümlesidir demiş. Hmm. Şimdi içerisinde bağlama grubu olan bakalım. V varsa bağlama grubu vardır. E, yer aldı yüklem ama devrik. Bak fiil cümlesi evet ama devrik yüklem son değil, bu da doğru. Şimdi beş doğru dedik. E, iki yanlış dedik. ikiyi bir daha irdeleyelim. İnsanların şaştığı kadar ilk icat edildiği dönemler insanları şaşırttığı kadar eğiten bir niteliğe sahipti. Sahipti yüklem. Kim sahipti? O. Ne zaman? İlk icat edildiği dönemler. Neye? İnsanları şaşırttığı kadar eğiten bir niteliğe sahipti. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar hem Bursa seçeneğindeki bilgi yanlış hem de Deniz seçeneğindeki bilgi yanlış. Çünkü ilham almak, tekrar söylüyoruz, yardımcı eylemle oluşan bir fiil değil. E, anlamca kaynaşmış bir fiil. O yüzden hem B hem D oldu. Bu soruyu bu şekilde kabul etmemiz lazım. otuz üçüncü soruya baktığımızda hangisinde anlatım bozukluğu yoktur diyor. Baharın gelmesiyle kuşlar dallarda cıvıl cıvıl ötüşmeye başlamışlardı bak. Kuşlar ötüşmeye başlamışlardı diyor. Kuşlar başlamışlar olmaz. Arılar çiçeklerin her birine tek tek konarak bal arıyorlardı. Arılar arıyorlar olmaz. Çiçekler binbir çeşit renkleri ve güzel kokuları rüzgarda sallanıyorlardı. Çiçekler sallanıyorlar olmaz. Havaların ısınmasıyla ağaçlar da yeşermeye başlamışlardı. Ağaçlar başlamışlar olmaz. Kelebekler rengarenk kanatlarıyla neşe içinde uçuyorlardı olur. Nasıl olur hocam? Allah Allah. Yani kuşlar başlayamıyor, arılar ar, e, arayamıyor, çiçekler sallanamıyor, havalar ısınınca ağaçlar başlayamışlar olmuyor diyorsunuz ama kelebekler oluyor. Niye? Çünkü kelebekler neşe içinde diyor. Kişileştirme yapılmış. Kişileştirme sanatı olduğu zaman böyle hayvanlarda lerler çoğul yüklemiyle kullanılabiliyor.
Soru otuz dörde baktığımızda hangisi söylenemez demiş. Atmosferdeki NASA istasyonu verilen izinle artık özel şirketler tarafından işletilecek. Aslında bu istasyon tamamen NASA'ya ait diye gidiyor. Hangisi söylenemez? Birden fazla sözcükte ünsüz yumuşaması görülmektedir. Bakalım. Ee, verilen ünsüz yumuşaması tarafından istasyon NASA'ya olmasa da bakalım. Ha, çok çoğu bu kelimenin kökünde var. Karşıladık karşıladı. Ünsüz yumuşamalarını bulduk. Burayı bitirdik. Yor şimdiki zaman kipi ünlü daralmasına yol açmıştır. Bulunmak bulunuyor. Burada öyle bir şey yok. Bu yanlış. Diğerlerine bakalım. Sesli harf ile sesli harf arasına giren bir kaynaştırma ünsüzü vardır. Atmosferdeki NASA istasyonu verilen izinle artık özel şirketler tarafından, bak taraf tarafı tarafından, bak sesli ses harf tarafından derken burada dediği doğru. Peki fiilden isim yapımı eki ünsüz benzeşmesine uğramıştır. Bu doğru mu? Bakalım. Fiilden isim yapımı eki. Ee, ünsüz benzeşmesine uğramıştır diyor. Bakalım. İşten işleti. Bu istasyon önce bir şey bulalım bence. Ee, ünsüz benzeşmesini bulalım. Oluşmak, oluşturmak. Ha. Fiilden isim yapmak. Oluşmaktan oluşturmak. Bu fiilden fiil yapmak oluyor. Burada bir ünsüz benzeşmesi var. Masrafını karşıladığı için kontrol, yetki. Ha, yetmekten yetki. Evet. Ünsüz benzeşmesine uğramış. Burası da doğru. Son hecesinde dar ünlü bulunan bir sözcükte ünlü düşmesi gerçekleşmiştir. Ünlü düşüreceğiz. Hadi bakalım düşürelim beraber. Ee, izin artık özel şirketler tarafından işletilecek aslında asıldan aslı. Evet, burada ünlü bulunan bir sözcük ünlü düşmesi olmuş. O yüzden bu da doğru ama Bursa seçeneği yanlış oluyor. Geldik soru otuz beşe. Altı çizili ifadenin yazımı doğrudur diyor. Volkan Bey Salih'in öz be öz dayısıdır. Bu doğru yazılmış. Dedem çorbasına kırmızı biber serpmeden başlamazdı. Hmm. Kırmızı biber serpmeden başlamazdı diyor. Ee, kırmızı biber bitişik yazılıyor arkadaşlar. Bundan önce e, elli yıl önce yüksek öğrenimini yurt dışına tamamlamıştı. Bugüne kadar ön sezilerine güvenerek hareket etmiş, hiç yanılmamıştı. Ön sezi bitişik yazılıyor. İlerleyen yaşlarında aldığı ön lisans eğitimi sayesinde ön lisans ayrı yazılması lazımdı. Şimdi ön lisans ayrı yazılacaktı. Ön sezi bitişik yazılacaktı. Yüksek öğrenim bitişik yazılacaktı. Kırmızı biber bitişik yazılacaktı. Ama burada özbeöz bu şekilde yazılacaktı. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Geldik kesme işaretinin kullanımı ile alakalı bir yanlışlık yapılmıştır sorusuna. Şimdi Samsun'daki diyor. Burada bir hata yok. Türk Dil Kurumu Başkanlığınca, ha başkanlığınca da ayırmaması lazımdı. Burada hata olmuş, cevabımız Bursa. Aydın'da bir hata yok. Karpuzlu'muzun bir hata yok. otuz Temmuz'da ayırmamız lazımdı. T T K'nin olacak. Bu da geçen seneki üniversiteden soruldu. Bunlar hep doğru. Geldik buraya. Hangisinde ee, ne diyor? Ünlü müzisyenin yaptığı önerilere göre klasik müzik dinlemenin sağladığı fayda arasında aşağıdaki hangisi yoktur diyor. Bir tane paragraf sorusu koymuş olduk. Bakalım. Ünlü müzisyen öğrencinin Oxford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre klasik müziğin kan basıncı üzerindeki etkili olduğunu söyleyip klasik müzikle ilgili şu önerilerde bulundu diyor. Paragraf sorularımıza geçtik. Şimdi Kan basıncını etkili bir şekilde düşürmektedir. Eğer kalp sağlığınıza değer veriyorsanız daha çok klasik müzik dinleyin. Kalp sağlığı, kalp sağlığını korumak. Bu var. Bunu yakaladık. Devam ediyoruz. Kendinizi oldukça stresli mi hissediyorsunuz? Hemen sevdiğiniz bir klasik müzik açın. Stresi azaltmak. Bu da var. Devam ediyoruz. Dün ne yediğinizi unutmak istemiyorsanız biraz da Mozart dinlemek hiç fena fikir değil. Hafızayı güçlendirmek. Bu da güzel. Hepimiz çalışmalardan iyi sonuç almak konusunda zaman zaman çok zorlandığımız dönemler oluyor. O zaman verimi artırmak. Çalışmalardan iyi sonuç almak, verimli arttırmak. Ama sindirimi kolaylaştırmakla alakalı bir şey yok. Geldik soru otuz sekize. Yorumlarından hangisi yapılamaz? Bir sözcüğün anlamı göz bebeğinde reaksiyonu tetiklenmesi için yeterlidir. Araştırmacılar göz bebeklerinin boyutunun sadece gözlemlenen nesnelerin parlaklığına bağlı olmadığını, ayrıca yazarken veya konuşurken çağrışım yapan sözcüklerin parlaklığına da bağlı olduğunu göstermektedir. Bu araştırmacılar beynimizin okunan veya duyulan sözcüklerin zihinsel imajını, örneğin güneş sözcüğü için gökyüzünde parlak bir top gibi otomatik olarak oluşturduğunu ileri sürmektedir. Gerçekten de sanki güneş varmış gibi bu zihinsel imajın göz bebeklerinin küçülmesinin neden olduğu düşünülmektedir. Karanlıkla ilgili bir sözcüğü gece, ışıksız ve duyduğumuzda veya okuduğumuzda ise tam tersi bir durum gözlemlenmektedir. Şimdi sözcüklerin belleğimizdeki çağrışımları göz bebeğimizin boyutunda değişikliğe sebep oluru söyledi. Burada söyledi. Ne dedi? Ee, ne demişti burada? Ha. Göz bebeklerinin boyutunun sadece gözlemlenen parlaklığına bağlı olmadığını, ayrıca yazarken veya konuşurken çağrışım yapan sözcükler de etkili oluyor dedi. Bunu söyledi. Bursa'ya bakalım. Bir kelimenin bize uyandırdığı hissin göz bebeklerimize tesiri vardır. Evet, bunu da söyledi zaten. A ve seç-, B seçeneği birbirini destekliyor. Devam edelim. Sözcüklerimizin, sözcüklerin anlamları göz bebeğimizdeki reaksiyonları doğrudan etkiler. Doğrudan değil, dolaylı olarak etkiliyor. Niye? Bak şimdi. Ee, bir sözcüğün anlamı göz bebeğinde reaksiyon tetiklenmesi için yeterlidir. Ama doğrudan değil. Bazen dolaylı olarak da etkilediğini zaten paragrafın içerisinde güneş varmış gibi diyerekten dile getirdi. Denizli'ye bakalım. O yüzden bu yanlış oldu. Ceyhan seçeneği yanlış oldu. Gözlerimiz parlaklığa karşı çok duyarlı olduğundan okuduğumuz kelimeler göz bebeğimizin büyüklüğüne ve küçüklüğüne etkiler. Bu da doğru. Bu zaten bilimsel bir şey. Burada da onu söyledi. Parlaklığa bağlı olarak bir top gibi otomatik olarak değişiyor dedi. Göz bebeklerinin şekil alması tek etken nesnelerin parlaklığı ya da matlığı değildir. Evet. Aynı zamanda yukarıda bahsedilen reaksiyonlar da önemli. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği. Geldik soru otuz dokuza. Bu parça ikiye bölünse ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Bu tarz sorularda biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Giriş cümleleri bulmamız gerekiyordu. Dil bir kültür aktarıcısı, bir kültür taşıyıcısıdır. Bir milletin tarihi, değer ölçüleri, folkloru, müziği, edebiyatı, bilimsel birikimi, dünya görüşü o milletin kültürünün birer parçasıdır. Bütün bu ortak değerler dil aracılığıyla gelecek kuşaklara aktarılır. Bak şimdi. Bu dediği için bu giriş cümlesi olamaz ve bunu kesinlikle yeni bir paragrafta kullanamayız. Ve bu kelimesi bundan önceki de bağlantı kurduğu için bir, bir de zaten yeni paragraf başlatamayacağı için bir, iki, üç bütün. Şimdi dörde bakalım. Dil insanlar arasında etkileşim sağlayan doğal bir araçtır. İşte bak burada yepyeni bir paragrafa geçti ve ikinci paragrafa bölebiliriz.
Dil diğer insanlarla bütün ilişkilerimize bize aracılık eden, sosyal bağlarımızı düzenleyen bir araç olarak hayatımızın her aşamasında vardır. Yine dille devam etti. Yeni paragrafa devam ediyoruz. Evde, okulda, sokakta diyerekten de devam etti. Dolayısıyla şuradaki bu ifadesi olayı bozdu. Çünkü biz giriş cümlelerinde asla bu, bu durum, bu yüzden, çünkü gibi ifadeler olmayacağını söylüyoruz. Burada da bu ifadesi olduğu için giriş cümlesi olamaz. Dördüncü cümleden sonra da yepyeni bir konuya geçtik. Ve geldik son sorumuza. Diyor ki yukarıda numaralanmış cümleler anlamlı ve kurallı bir bütün oluşturacak şekilde sıralandığında hangisinin yeri değişmez diyor. Şimdi bu tarz sorularda biz öncelikle ilk cümleyi bulmamız lazım. İlk cümlede yani giriş cümlesinde kuralımız neydi yazıyorum bakın. Giriş cümlesi içerisinde asla bu oluyor muydu? Olmuyordu. Fakat oluyor muydu? Olmuyordu. Ama çünkü bu yüzden oluyor muydu? Olmuyordu. Şimdi buradaki fakat sözcüğü, buradaki üstelik sözcüğü, buradaki çünkü sözcüğü, buradaki bunun sözcüğü, bu mesela burada bu soruna sözcüğü. Bunların hiçbiri ilk cümlede olamaz. O yüzden bunları bir kere eliyoruz. İlk cümlemiz, daha doğrusu ilk e, cevabımız olacak şey üç. üçü bir kere şuraya dizelim. Nereye dizelim? Nerede dizelim? Yer kalmadı ki diyeceksiniz. Evet, üçü dizi buraya. üçü yazdım buraya. üç ilk cümlemiz. Şimdi başlayalım. Kilden pişirilerek yapılan tuğlalar tüm dünyada asırlar boyunca en popüler inşaat malzemesi olarak kullanıldı. Tamam, üçü yazdık. Tuğlalar diyor, sonra bu tuğlalardan devam edelim biz. Başka üstelik olmuyor çünkü. Çünkü diye durum yok. Bunun yerine de olamaz. Bir grup bilim insanı da saçma. O yüzden tuğlalardan sonra yeniden tuğlalara devam edelim. Fakat bu tuğlaların üretimi çevre kirliliği, değerli üst toprağın kullanımı ve kötü çalışma şartları gibi çevresel ve toplumsal etkilere neden oluyor. Tamam. Çünkü olmuyor. Üstelik olmuyor. Bunun yerine neyin yerine? Zaten bir şey demedim. Bir grup bilim insanı tarafından üretilen ekolojik tuğla bu soruna, ha sorun ne? Bak, toplumsal etkilere neden oluyor dedi ya, çevresel şartlar gibi. İşte bu soruna dedi, bu sorun olabilir. O zaman buraya da altıyı getirelim. Bir grup bilim insanı tarafından üretilen ekolojik tuğla bu soruna çevresel ve ekonomik açıdan sürdürülebilir çözüm getirebilir. Çünkü, bak şimdi, çünkü ekolojik tuğla sodyum hidroksit, kireç ve az miktarda kil ile karıştırılmış fabrikalar kazanlarından çıkan atık külden yapılıyor. Hmm, bu da oturdu. Devam ediyoruz. Başka ne diyebiliriz? Başka, başka, başka. Dörtten sonra neyi getirebiliriz? Üstelik normal tuğlalara bin derece sıcaklıkta pişirilmek için büyük bir enerji gerektirirken külden yapılan tuğlalar pişirmeye ihtiyaç duyuyordu. Şimdi o zaman geriye ne kaldı en son? beş kaldı. Bakalım beş oluyor mu? Bunun yerine, bunun yerine ortam sıcaklığında üretilmesini sağlayan alkali aktivasyon teknolojisi kullanılıyor. Buraya da beşi getirdik. Şimdi cümleleri yaparken tekrar söylüyorum. Balık vermiyorum size. Balık tutmayı öğretiyorum. İlk mantığımız neydi? Fakat, üstelik, çünkü, bunun, bu soruna gibi kelimeleri unutmak. Bunları unuttuktan sonra zaten ilk cümleyi bulduk. Ardından birbirine bağladık. Şimdi o zaman birin yeri farklılaştı. İkinin yeri farklılaştı. Üçün yeri farklılaştı. Hangisinin yeri değişmedi arkadaşlar? Çok dikkatli bakarsak dördün yeri değişmedi. O yüzden dört yine dördüncü sırada, cevabımız bu yüzden Ceyhan seçeneği. Evet, şimdi e, soru çözümlerini bitirdik. Şimdi yapmanız gereken şey elinizdeki kaynaklardan sıkı sıkıya bol bol soru çözmek ve sonrasında da hedefinizin peşinde koşmak. Hadi bakalım, iyi çalışmalar arkadaşlar.